Bacaklarınızda ürperme, karıncalanma, hareket ettirme isteği ve benzer rahatsızlıklar hissediyorsanız huzursuz bacak sendromu hastası olabilirsiniz. Her yaştan insanda görülebilen bu rahatsızlık nörolojik bir hastalık ve ilerleyen yaşla birlikte etkilerini daha da artırıyor. Nadiren vücudun diğer bölgelerine de yayılan bu hastalıktan kolaylıkla kurtulmak mümkün.
Huzursuz bacak sendromu özellikle istirahat döneminde ortaya çıkan, bacaklarda uyuşma, yanma, karıncalanma, ağrı ve şiddetli hareket ettirme isteği şeklinde ortaya çıkan bir durumdur.
Huzursuz bacak sendromu toplumun önemli bir bölümünü ilgilendiren nörolojik bir hastalık. İnsanların yıllarca bu hastalıkla tedavi olmadan yaşaması nedeniyle farkındalık düzeyi hayli düşük. Ayrıca bu rahatsızlığa yönelik özel bir tanı da yok.
Özel bir muayene yöntemi, e, laboratuvar testi yoktur. Burada en önemli kriter şudur: baca, e, şikayetler hareketsizken, e, uzun süre istirahat halindeyken ortaya çıkması, E, hareket ettirmekle bu şikayetlerin azalması ve özellikle akşam saatlerinde daha çok artması şeklinde özetleyebiliriz.
Farabi Hastanesi Nöroloji Uzmanı Doktor Rahime Seren, huzursuz bacak sendromunun bazı hastalıklarla da ilişkisi olduğunu söyledi.
Kansızlık dediğimiz demir eksikliği anemisinde, böbrek değerlerinin bozukluklarında, e, yine Parkinson hastalığında, şeker hastalığında e, bunlara eşlik eden durumlar olup olmadığı açısından değerlendirilmesi yapılır. Hamileler büyük risktir bunlarda. Hamilelik süresinde e, diğer topluma göre üç kat daha artmakta.
Peki huzursuz bacak sendromu hastalığının tedavi yöntemi mümkün mü?
Evet, tedavisi olan bir hastalıktır. E, bu ilaçla tedavisi olabildiği gibi bazen e, önleyici tedaviler de huzursuz bacağı belirgin bir şekilde azaltmakta. Bunların en önemlisi e, uyku e, düzeni, uyku hijyeni dediğimiz uyku hijyeninin sağlanması, kişinin uykusu gelmeden yatağa girmemesi, uykuya dalmadan önce mutlaka e, dizlerden aşağıya e, sıcak ya da ılık banyo yaptırılması, masaj uygulaması yapılabilir. E, gün içerisinde yarım saatlik e, yürüyüşler yine bu şikayetleri azaltabilir. Çok fazla çay, kahve, kola gibi e, uyaran maddelerden özellikle akşam saatlerinde uzak durulması önerilir.